Evet beyler, hoş geldiniz. Symbiote Spider-Man karşınızda. Bugün Deadpool 3 hakkında konuşacağım. Çok geç kaldım. Farkındayım. Filmi de zaten dün bitirdim. Niye dün bitirdin diyeceksiniz. Şöyle, ben Deadpool ve Wolverine'i çok uzun bir süre fırsat bulup izleyemedim bazı sebeplerden dolayı. Yani yapacak bir şey yok. Birkaç gün önce internete düşmüştü. İngilizce altyazılı versiyonu. Onu indirdim. Dedim hani hem bir yandan işte İngilizce çalışayım, bir yandan da işte filmi izleyeyim derken hem filmi izledim hem de bir yandan işte bilmediğim kelimeleri falan çıkarttım. İşte malum üniversite falan başladı artık. Video sıklığımız ufaktan düşecek hocam. Bir de normalde maskemin şurası nedir onun adı? Fermuar kısmı bozuk ama hani ufak bir ayarlama yaptım. Hani şu an gene hala bozuk da bir yakın bir zamanda terziye gidip şöyle düzelteceğim çünkü maskeyle video çekmeyi çok seviyorum ben. Neyse, konumuz bu değil. Şimdi asıl konu, ben filmi beğendim mi beğenmedim mi? Filmi beğendim ama bir yandan da bir ya beğenmedim değil de hani bir garip yani ya. Şey şimdi konusunu anlat desem anlatamam sana hocam yani, anlatabiliyor muyum? Anladın mı yani? Şimdi dur lan, OBS'ten de bozduk şunu ya. Ha tamam. Bu arada görüntü falan kullanır mıyım bilmiyorum. Üşeniyorum bir tık. O yüzden bakacağız şimdi. Ya hocam ben şimdi genel olarak film beğendim. İyi hoş, bayağı güldüğüm kısımlar da oldu. Ama şöyle oldu yani. Şimdi mesela gülemiyor. Ha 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 ha. <laughs> Böyle geçti benim için bütün film. Yani espriler güzeldi ama hani birinci filmdeki kadar hiçbir zaman olamadı bence diğer filmlerin esprisi, böyle kara mizah falan. Ha, ya genel olarak film şey izlediğimde de Deadpool şey yapıyor bütün film boyunca Wolverine'e. Kanka var ya amına koduklarım seni 90 yaşına kadar kullanacaklar. Bak sen de bak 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 tipe bak amına diye böyle devam ediyor bütün film yani. Paso 90 yaşına kadar kullanacaklar seni diyor. Ki doğru bir yandan şimdi, yalan olmasın. Deadpool varyantları mesela bak, hatta Deadpool bile artık dile gelip diyor ki şu multiverse olayını sokmayın diyor artık, yeter amına koyayım diyor ya. Harbiden oğlum şu multiverse olayını kapatın artık, sıktı ya. Normalde çok seven birisiyim de multiverse'ü. Ama harbi boku çıktı ya, yeter yani. Neyse. Şimdi bakalım. Hikayeyi kısaca özetlemem gerekirse bizim Deadpool'un evreni yok olmak üzere. Bu kutsal varlıklardan birisi yok oldu. Yani o da bizim Wolverine. Bildiğiniz üzere Wolverine Logan filminde ölüyor. Ve bu dünyada bir takım bozukluklara yol açıyor ve evrenin yavaş yavaş yok olmasına sebep oluyor. Ondan sonra bizim Deadpool'da evren evren dolaşıyor. Bir sürü Wolverine arıyor kendi şeyine uygun işte hani güya replace edecek onu.
Sonra bizim asıl filmdeki ana Wolverine'i buluyor işte. Ya ana Wolverine dedim, hani Logan filmdeki Wolverine değil tabii ki de. İşte buluyor. Bu Wolverine bayağı herkese siktiri çekmiş, hiç yardıma falan gelmemiş. Sonra da amına koyayım herkes buna yarak gibi davranıyor. Sonracığıma ise bizim Deadpool da yanında götürüyor bunu. Beraber maceralara atılıyorlar. Sonra bu kel abla var bir tane, şuraya koyarım şimdi. Bu kel ablayla falan dövüşüyorlar. İlk başta bu kel abla kötü, sonra iyi oluyor, sonra gene kötü oluyor. Bir garip yani. Normalde bu karının amacı bütün multiverse'leri silip sadece Void'i bırakmak. Yani kendi, hani Void diye geçiyor değil mi orası ya? Yoksa çöl ya, direkt çöl direkt. O kendi evreni kalsın istiyor. Kısacası kadın filmde Tanrı'yı oynamaya çalışıyor. Amacı bu yani kısacası. Yani çok beğenemedim, kötü yalan olmasın şimdi. Ama hani zaten Deadpool öyle çok ciddi olmaya çalışan bir film değil. O yüzden bunları es geçebilirim bir tık. O yüzden çok da siklememeye çalışıyorum diyelim. Deadpool gene her zamanki gibi komik ama bu kostümü sanki bir tık daha açık renkte olmuş. Bence ilk filmdeki o bok rengi kırmızısı daha güzeldi. Ben onu daha çok seviyordum. Neyse. Wolverine'in kostümü de güzel ama hani niye bu kadar şey bilmiyorum. Mesela filmde gösteriyorlardı. Bu Hulk vs Wolverine kostümü vardı mesela o kısım. Oradaki suite'i ben daha çok severim her zaman niyeyse. Benim de daha çok hoşuma gider. Mesela bu X-Force diye geçiyor sanırım bu kostümün ismi. Gri ve siyah karışım. Onu da çok severim. Ama hani bu Wolverine'in kostümünü çok beğenemedim. Hani kötü değil tabii ki de. Hani hiçbir zaman gözüme rahatsız edici gelmedi. Öyle bir şey yok. Ama diğerlerine kıyasla bence bir tık karışık kaçıyor sanırım yani. Demek istediğim o. Yani hocam ya sıkıntı yok genel olarak. Ya kostüm beğendim, ona sıkıntı yok ama sanki bunlardan biri kullanılsa daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum ben. Ve arada böyle bir Spider-Man esprileri falan yaptı. İşte Deadpool şöyle piç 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 yapıyor. Ama bir tık daha fazla Spider-Man esprisi görmeyi tercih ederdim. İşte ulan amına koyayım bu orospu çocuklarla beni Spider-Man'le karıştırıyor falan diye. Gene dördüncü duvar kırılıyor yeri gelince çok çok. Yani güzel sahnelerimiz var. Filmimiz hani tabii ki de kötü bir film değil. 10 üzerinden hani ilk film 10 üzerinden 9 ise bu film 10 üzerinden 8'dir benim için. Hani hiçbir türlü sıkılmadım. Herhangi bir türlü ne bileyim bir bayma durumu olmadı benim için. Ben gayet eğlendim bu filmi izlerken. Darısı Spider-Man 4'e. Darısı Spider-Man 4'e. Ama umarım ya onu bir başka videoda konuşacağım bir ayrı konu olarak. Yani genel olarak beğendim Deadpool'u. Güzel bir filmdi.
Ama dediğim gibi bir tık daha senaryoyu düzgün yazabilirlermiş diye düşünüyorum hocam. Benim düşüncem bu. Yani 10 üzerinden ben bu filme 8,5 tarzı bir şey verebilirim. Güzel bir filmdi. Yalan olmasın. Hani keşke bir tık daha erken izleseymişim bu filmi. Ama bunu aslında hype'tan sonra izlemek daha güzel oldu. Çünkü yüksek ihtimalle eğer ben bu filmi hype'lıyken izlemiş olsaydım daha yüksek bir puan verme şansım olabilirdi. Ama şu anlık öyle bir şeyim yok. Güzel bir filmdi ama bence ilk film çok daha güzeldi her zaman. İlk film harbiden ayrı bir havası vardı. <sighs> Yani bu kadar diyeceklerim, zaten kısa bir video oldu. Kaç dakika oldu görebilecek miyim ben oradan? 6-7 dakika. Çok da öyle manyak gibi uzatmaya gerek yok. Dediğim gibi birinci film çok daha güzel ama bu filmde 10 numara 5 yıldız bir filmdi hocam. Yani yalan olmasın. Bu arada şu an Spider-Man Life Story okuyorum. Hatta bakayım şu an kaçıncı sayfalardayım. Çok daha başlardayım. 44. Sayfadayım. 206 sayfa var. Bugün içerisinde bitirmeye çalışacağım. Eğer olmazsa da hafta içerisinde müsait olduğum bir anda gideceğim. Life Story hakkında bir şey yapacağım. Güzel bir video hazırlayacağım. Hani bir tık daha böyle kurgusu olan bir video ama gene beni göreceksiniz tabii ki de bu güzel Spider-Man maskemi göreceksiniz her seferinde. Belki direkt bu sefer suitimi giyip ekstra bir şey yaparım ve o zamana kadar terziye gidip şu lanet olası maskeyi yaptıracağım. Neyse, çok uzatmayacağım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Muah.